Evet arkadaşlar, bugün F C yirmi beşin seçmiş olduğu en iyi takımı yönetiyoruz. Şu anda ekranda gördüğünüz takım yılın en iyi takımı bu arada. Yılın en iyi takımıyla arkadaşlar Premier Lig kupasını kazanmaya çalışacağız ve Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmaya çalışacağız. Bakalım tek rebuild'de, yani bir sezonda bunları kazanabilecek miyiz? Birazdan başlıyoruz. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar davetliler kupalarına katıldık bu arada ve Napoli ile ilk maçımızda berabere kalıyoruz ve ikinci maçımızda Juventus'tayız. Bu arada Juventus'u indireceğimizi düşünüyorum. iki bir falan yeneriz böyle. Abi en iyi takım bu şekilde kaybetmemeli bence. Liverpool'la oynuyoruz. İngiltere'nin en iyi takımı zaten şu anda arkadaşlar. Biliyorsunuz, bak şimdi geliyor. Şu anda ilk maçımızda üç bir. Selamünaleyküm arkadaşlar. Manchester United'la şey Manchester City ile bu arada, pardon. Bunu yeneriz ya. Oo, ne oluyor kardeş? Buna da kaybedersek bak Brighton'da kaybe... Ananın gözü kanka, şimdi nasıl bu en iyi takım ya? F C yirmi beş bozuk arkadaşlar. Bizim seçtiğimiz bir takım değil arkadaşlar bu. Çünkü biliyorsunuz yani bizim seçtiğimiz takımlar zaten bir önceki videoda izlediğiniz gibi arkadaşlar şampiyon olduk. Asla kovulmadık bu arada. Öyle bir kovulma şeyi yoktu. Şu anda şok geçiriyorum arkadaşlar. Şampiyon yaptığımız takımdan kovulduk bu arada. Ama bilmiyorum yani. Bu arada orada kovulmayacaktım da arkadaşlar. Birazcık ya laga laga döndü. Ya yapı var büyük bir ihtimalle. O yüzden kovulduk yani. Yapacak bir şey yok. Yoksa şampiyon ettiğim takımı U E F A'ya çıkarmışım. Bir de yeniliyorum yani. Böyle saçma olamaz. İlk maçımız U E F A'da üç bir yeniyoruz. Lig aşamalarında ilk maçımızı yendik. Şu anda Premier Lig'de devam ediyoruz. Ya bu takımda nasıl bir bir kalıyoruz ya? Dortmund'a karşı mükemmel bir maç. iki bir. Ya nasıl? Abi ya, bof ya. En iyi takımın şeyine bak ya. Kafayı sıyıracağım şimdi ha. Vallahi sileceğim şimdi F C yirmi beşi ya. Oğlum herkes de berabere kalıyor bu takım. Evet arkadaşlar, şu anda Inter'le oynayacağız. Eğer bu da berabere kalırsa başta F C yirmi beşin tamamen seçtiği bir kadro arkadaşlar. Ben sadece tuşlara bastım. Ekranda da zaten gördüğünüz videonun ilk otuz saniyesinde, hatta istiyorsanız tekrardan gidip o ilk otuz saniye izlemeyi sakın unutmayın. Kesin izle abi orayı. Çünkü burayı ben yapmadım yani. O takımları biz yapmadık kanka. Bunu F C yirmi beş yaptı. Bak hatta görseli de şu an ekranda görüyorsun kanka. Fotoğrafı da tam şu anda ekranda çıktı. Yapma abi yani. Bunu sen seçtin, ben seçmedim. Senin yendirmen lazım şu anda. Bu senin seçtiğin takım F C yirmi beş. Kendine gel oğlum. En iyi takım diye arkadaşlar. Bu nasıl biliyor musunuz? En iyi berabere kalacak takımı seçti F C yirmi beş herhalde. Çünkü gerçekten yani yenilmeyen takım, anladın mı? Kay- kayıp yok. Kesin garantici, hani bütün maçları beraber oynayabileceğiniz, anladın mı mesela? Ulan bu maç kesin berabere biter diyebileceğiniz bir takım kurduk abi. Manchester United'da kesin abi bunu da bize, bu arada gördüm sahada yenildik herhalde. Of. Ya yıl <laughs> Galatasaray kaybederse bu takım. Zaten Galatasaray şimdi Galatasaray çakar da buna. Ha, abi neyse şimdi ayıp olurdu. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Bakalım ya, aşırı merak ediyorum yani. Bu videonun sonunda tam olarak yani neyle karşılaşacağız? Bu arada Forest takımı çok iyi bir takım değil biliyorsunuz arkadaşlar. Ama biz galibiyet değil hani beraberlik takımı olduğumuz için yine berabere kalıyoruz. Yani yine iyiyiz bu arada. Crystal Palace berabere. Bak tahmin edeyim mi kanka? Bak bir sonraki maçı tahmin ediyorum. Sen de tahmin et. Bak et kanka şimdi. Bak kanka geliyor. Bence kanka Ah, gördüm ya. O yüzden söylemedim. <laughs> Konuşamadım. <laughs> Konuşamadım. Barcelona. Berabere kanka. Net. Bak izle şimdi. Lig aşaması berabere. Oğlum biz berabere oynuyoruz. Neye oynasam kaybediyorum bak ha. Yemin ediyorum kafayı yersin. Bu berabere. O dört bir koyduk bu arada. Evet arkadaşlar, Newcastle United'da bir takımımızda tabii ki de berabere kaldık. Çünkü golsüz bir maç olması gerekiyordu. Çünkü ben demedim ya hani berabere kalırız demedim ya, bak şimdi. Berabere kalırız diyorum ve yeniliyorum. Bak izle. Yendik. Bak şimdi hiçbir şey söylemeyeceğim. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Bak maç direkt berabere bak. Hiç ekrana bile bakmıyorum. Berabere. Şimdi söylüyorum kanka, yeneceğiz. Kesin biz kazanırız arkadaşlar bu maçı. Bak şimdi izle. Bu arada bildim lan. Bildim. Hayret. Arkadaşlar Ocak beşe doğru gelmişken bu arada bizim e, şampiyonlar işi birazcık yani ya yalan olmuş diyebiliriz bence. Yani hikaye de olmuş. Emirates'te iki bir bu arada üçüncü turda yeniyoruz arkadaşlar E F Cup kupalarında. Orada bari bir kupayı alalım yani. Ya bu takım zaten hiçbir kupa kazanmadığını hayal edebiliyor musun abi? Ta, yani hani kadronda Martinez zaten kalede var abi. Yani Rodri'si var, Bellingham var, Mbappe'si var, Van Dijk'ı var, la Pedri'si var. Her şey var kanka adamlarda. Ama yok. Yani yenemiyoruz. Yani sizce neden, nerede yanlış yaptık? Onu da kesinlikle yorumlara söylemeyi unutmayın. Ama bunu biz yapmadık arkadaşlar. Bunu F C yirmi beş yaptı. Bizim hiçbir suçumuz yok. Hani üzülmeyin. Bu bizim kurduğumuz bir kadro değil. Tamamen F C yirmi beşin kurduğu bir kadro. Tekrar söylüyorum. Ve açıldık ama Ocak ayında açıldık arkadaşlar. Yani ikinci yarıda açılıyoruz. Bakalım Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs ayında Mayıslar bizimle olacak. Oba lig aşamasında Brondby diye bir ta- saçma bir takımı yendik arkadaşlar. Hiç ismini bile söyleyemedim belki de. Ama abi şaka mı abi? Açıldıktan sonra çok kısa bir süre içerisinde kapandık arkadaşlar. Dördüncü turdayız. E F Cup kupalarında yeniyor muyuz? Yendik. E F Cup demek ki kanka bu en iyi kupa takımı kanka. Yani demek ki bu en iyi kupa takımı olacak. iki bir yine yeniyoruz. Son on altılarda Galatasaray bizi eleseydi var ya, Rams Park'a gider koşardım kanka. Net söylüyorum bak. Koşardım orada. Aston Villa bizi yeniyor ya. Sen gel bizi yen kardeşim. Bu şaka mı ya? Aa, oğlum bu ne lan Galatasaray? Sal lan bizi. Dayı sal bizi oğlum. Allah, bir de yenecek de ha bizi. Adama bak. Salmıyor. <laughs> Az kalsın da yeniyordu ha. Muslera da bizde açılası tuttu herhalde. Osimhen'in falan. Al işte Spurs Tottenham. Anasını satayım. Bir önceki videolarda hangi videoda hatırlamıyorum. Tottenham'ın yüzünden zaten kaybetmiştik. Abi kafayı da yersin ya. E F Cup'ın beşinci turundayız. beşinci turda üç bir. Tamam kanka, biz E F Cup kupasında oynamaya gelmişiz. Yani F C yirmi beş demiş ki ben bu takımı kuruyorum kardeşim ve bu takım diyor ki F C yirmi beşte en iyi E F Cup kupasını alan bum, böyle bir atıyor kanka. O sırada biz E F Cup kupasını kazanıyoruz. İyi izleyin bak. Bu videonun sonunda E F Cup kupasını kazanacak mıyız? Net kazanacağız. Bu arada dört sıfır bir galibiyet muhabbeti oldu. Aha o son aldılar Leverkusen. Ya kanka kuzen yapma kuzen. Kuzen yapma ya. Neyse ilk maçta yani kanka, ikinci maçta da şimdi yenilmeyelim ya. Babuş yapma ya. Haydi. Arkadaşlar Chelsea maçı Bakalım Chelsea yeniyor muyuz? Tabii ki de berabere. Tabii ki. Arkadaşlar saçmalamayın. F C yirmi beş öyle hata yapabilir mi ya? Allah Allah. Yılın en iyi beraberlik takımı kanka, saçmalama. Evet, Arsenal'i yendik. Çok güzel. Oğlum puanlar da aşırı merak ediyorum ya kaç olacağımızı. Bu arada arkadaşlar E F A Cup kupasını videonun sonunda göstereceğim. O yüzden burada kesiyorum. Evet, Everton'dayız arkadaşlar. Everton. Everton'da maç var. Bu arada biliyorsunuz Kekovic videosunda şurada kartlarda bir yerde çıkar. Onu da izleyebilir. Kalede kesin ben ben yoktum kanka. Kalede ben olsaydım var ya kesinlikle yenerdik kanka. Beni almadılar büyük bir ihtimalle. iki bir. beş sıfır. Biraz açıldık kanka. Sakin. Oo, açılıyoruz. Newcastle iki bir. Bir daha geliyor. Açılıyoruz kanka, açıldık. bir iki üç. Manchester City holey final final. Arkadaşlar final ekranı gördüğünüz zaman kestim. Onu da videonun sonunda göreceksiniz. Evet arkadaşlar şu anda ne oldu? Ligin sonuna geldik. Yani F C yirmi beş demişti ki benim en iyi kadrom bu. Benim en iyi öngördüğüm kadro bu. Bakalım en iyi öngörmüş olduğu F C yirmi beşin kadrosu neler başarmış arkadaşlar. Hemen hızlıca puan durumuna geçelim. Arkadaşlar Premier Lig'de bakalım neler yapmış. Premier Lig'de arkadaşlar birinci Manchester City. Biz değiliz zaten. Biz altıncı sıradayız arkadaşlar. altmış yedi puandayız ve Manchester City seksen dörtte. Yani aramızdaki puan farkı arkadaşlar yuh denebilecek kadar yuh. Evet, o yüzden geç. Bunu burada patladık. Emirates F A Cup kupalarında şampiyon. Evet arkadaşlar F A Cup kupalarını F C yirmi beşe kazanacağımızı düşünmüştük. Yani o kadro bence kazanmalıydı ama bunu da kazanamadık. Bakalım üçün birini mi kazandık yoksa bir şeyler kazandık mı? Karabağ kupalarına baktığımızda arkadaşlar Chelsea burada kaybediyor Arsenal'e karşı. Arsenal kazanmış. Arkadaşlar davetli kupalarında altıncı sırada olmuşuz. Yani bunda bile kaybetmiş bu takım. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. En önemlisi Şampiyonlar Ligi arkadaşlar. Çünkü biz ne demiştik? Bu takımda Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız gerekiyor. Yani alt tarafı bir iki tane kupa kazanacaksın kardeşim. Onu bir zahmet kazan ama burada finallerde zaten şampiyon olan Manchester City. Yarı finallerde oraya kadar gelememişiz zaten. Leverkusen gelmiş ve bizi de Leverkusen büyük bir ihtimalle son on altılarda elemişti diye hatırlıyorum. Son on altılarda melede bir dakika. Evet arkadaşlar şurada şu anda gördüğünüz gibi ekranda çıkan Leverkusen iki bir bizi ilk maçta yeniyor. Sonra ikinci maçta toplam yani şey toplamda dört üç bizi indiriyorlar. Yani böyle saçma yani hiçbir şey kazanamadık abi ya. Öyle bir prime kadroda hiçbir şey kazanamamamız gerçekten çok kötü. Arkadaşlar geldik oyuncu istatistiklerine. Bakalım burada kaçıncı sıradayız. Şimdi Erling Haaland birinci sırada. Phil Foden ikinci sırada. Biz yine yokuz arkadaşlar. İlk ona kadar girmiş miyiz? İlk onda bile yokuz abi. on ikinci sırada Vinicius Junior var. otuz sekiz maç oynuyor ve on beş gol atmış kendisi. Asistlere geldiğimizde arkadaşlar Kylian Mbappe en iyi asistlerde. Bu arada kendisi forvet ama en iyi asistlerde birinci olmuş. Adamın golü yok resmen. Bakalım zaten birazdan göreceğiz. Gol yenmeyen maçlarda arkadaşlar bizim kalecimiz ikinci sırada burada bitirmiş. otuz yedi maç oynuyor ve dokuz maç boyunca gol yemiyor ve, ve nerede zaten bütün maçlar berabere bitiyor. Şimdi gelelim asıl takım içindeki oyuncuların sergilediği performanslara. Evet arkadaşlar geldik ve şu anda golleri sıralıyorum. Sıralamaya başladığımda Vinicius Junior burada birinci oluyor arkadaşlar. Yani toplamda altmış maç oynamış kendisi ve yirmi yedi gol bulmuş burada. Muhammed Salah elli dokuz maç oynuyor ve yirmi bir gol buluyor.
Mbappe altmış maçta on dokuz gol bulmuş. Bellingham'da on iki ve arkasından Rodri geliyor on golle. Ve asistlere gelelim arkadaşlar. Bakalım asistlerde Kylian Mbappe arkadaşlar on iki, Muhammed Salah on bir ve Rodri burada dokuz tane asist yapmış. Gerisi çok da önemli değil. Zaten gol yenmeyen maçlarda da görmüştük. Kalecimiz ikinci sırada bitirmişti. Arkadaşlar yani F C yirmi beşin seçmiş olduğu kadro bence yani bu şekilde sonuçlar elde etmemeliydi. Sizce gelecek yıldaki kadro böyle bir sonuç mu alır yoksa daha iyi bir sonuç mu alır? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hala kanala abone değilsen de kanka abone olmayı unutma ve videoyu beğen, bildirimleri de aç. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.
You make me feel real when you tell me something. I like it when I see you often.